Çocukları da köyde biraz parka getirdim. Biraz oynasınlar bakalım.
Geleceğim, bekliyorum. Burası. Anne daha önce öğrenmiştim bunu.
Daha önce öğrenmiş miydin? Aferin sana.
Anne bu taraftan gidebilirim.
Islak olabilir ama dikkat edin. Islak mı?
Islak değil. Islak değil anne. Değil mi? Bu daha çok eğlenceli.
Çocuklar da parka gelmişler piknik yapmaya. Burası Çatalca'ya bağlı bir köy. Biz buraya bu tarafa, Arnavutköy'e taşındığımızdan beri bir arkadaşın tavsiyesiyle burada bir kaynak suyu varmış. Yer altından geliyor kaynak suyu. Onun suyu çok şifalı ve tadı çok güzelmiş. Buradan almaya geldik. Ondan sonra alıştık suya. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Hep buraya geliyoruz suyu almaya. Önceden ücretsizdi. Yani sadece bir yardım amaçlı sonuçta köyün suyu temizliğini, bakımını yapıyorlar. Ee, ne verirsen hani yardım amaçlı veriyordun. Şimdi e, ücret yapmışlar.
Hayır.
Damacana başına iki T L ama yine de çok iyi yani.
Hayır ya.
Sonuçta onlar orada onun bakı... Ayşe'cim ne oldu? Bakımını yapıyor, temizliğini yapıyor.
Seni hayır diyorum o da.
Bal tutan <laughs> parmağını yalar. Suyu da çok güzel. Yani normal bir damacana fiyatı zaten ücret alıp ücret verip alıyoruz. Hem burayı köyü gezmeye gelmiş oluyoruz. Hem temiz hava alıyoruz. Hem geziyoruz. Hem suyumuzu alıyoruz. İyi oluyor bizim için de. Bu köyü de çok seviyorum. Çok güzel bir köy. Bakar mısınız? Hüseyin Emir'cim salıncaklara dikkat et. Islak olabilir.
Anne, anne.
Ne oldu?
Ayakkabı.
Ne oldu ayakkabına? Ne oldu?
Bakın.
Hadi oynayın biraz.
Burada.
Hava da güzel bugün. Ha, biraz serin ama soğuk değil.
Anne. Ben söyleyeceğim. Anne döneceğim birazdan.
<laughs> Düşersin, dikkat et.
Sıkı tutuyorum anne.
Aferin sana. Bak arkadaşlar da var.
Anne.
Ayşe Talya bak orada ablalar var.
Anne. Anne. Tırmanacağım buraya böyle.
Hadi biz biraz parkta oynayalım bakalım. Yine görüşürüz.
Kalıyorum burada kaldım.
Görüşmek üzere.
Seni çok eğlenceli kalıyorum.
Kaymaya hazır mısın? Bak. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuhuu.
Çocuklar sıkılmışlar bu hafta. Ne yapsınlar, yazık.
Bir şey diyeceğim. Sinyal mi ne var? O var mı? Sinyal mi? Sinyal üç saniye boyunca gözünü açıyor. Bir, iki, hayır bekle. Oradan. Bir, iki, üç, başlattım. Şimdi ben çıkmalıyım. Bir. Bekle. Tırman. Yerde biri var dedim, o yerdeydi. Bir, beş, bir, bir. Tırman Ben biliyorum.
Dolduracağız hadi. Babacığım parayı atsana.
Biz de bugün su doldurmaya geldik.
Aç, oğlum buraya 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 bu tarafa. At parayı. Hüseyin Emir. Buraya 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 babacığım.
Yok, yukarı abi, yukarı.
At onu da. Onu da at. Elindekini de at.
Ben ben yaptım.
Tamam aşkım, sana da yapıyorum.
Bir dahaki seferi sen yaparsın. Şey koymuşlar, tabanca.
Baba da bana da.
Tamam.
Baba bana da ver.
Tamam tamam sakin sakin.
Burası kaynak suyu. Yer altından
Ayşe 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 de at. Bak bak bak.
Ama ben de gideceğim.
Tamam hadi. Hüseyin Emir bekle. Oğlum. Oğlum bak uçar. Uçar Hüseyin.
Sırayla anneciğim. Burası Çatalca'nın Akalan Köyü. Buradan e, su almaya geliyoruz. Kaynak suyu. Yer altından geliyormuş kaynak suyu. Tadı çok güzel. Bu tarafa taşındığımızdan beri buradan su alıyoruz. Önceden ücretliydi. Ücretsizdi pardon. Ama şimdi çok bir suya geliyoruz. Yani normal bir damacana. Yarısının yarısı çeyreğe kadar bitmiş ama tadı çok güzelmiş. Ayrıca da çok sağlıklıymış. Böbrek taşlarına vesaire iyi Evet, Kalfa köyüne geldik. Buranın da suyu güzelmiş. Bir arada burada almıştık ama çeşmeyi kapatmışlar.
Baba markete geldik mi? Baba markete gel.
Birazdan göreceğiz. Geleceğiz kızım markete. Bunların da derdi market. Nedir bu çocukların derdi acaba marketle? Ne yapacaksın markette?
Ben baba dedi.
Sürpriz. Ne sürprizi mesela? Ay evlere bak.
Ben güzel alacağım.
Ay en çok istiyorum şöyle bir ev köyde.
Ben de güzel.
En büyük hayalim. Kargalar kavga ediyor. Ekmek kavgası. <laughs> Resmen ekmek kavgası yapıyorlar. Ekmek işte yiyecek kavgası. Şuradan dolduruyorduk. Burada da bir aa açılmış Şerif, gördün mü? Kapalıydı.
Ne kapalıydı?
Biz buraya geldiğimizde bu pandemiden dolayı kapanmıştı burası. Açılmış. Bak dolduruyor insanlar. Burası ücretsiz. <laughs> Beleş. Çatalca'nın köyleri çok güzel.
Anne suyu sa baba suyu soyatmasana.
Efendim anneciğim. Suyu sallatmasana babası.
Suya soyun.
Nereye geldik Hüseyin Emin?
Köy.
Köy. Ne yaptık burada?
Markete geldik.
Market.
Bak.
Markete geldik. Çocukların derdi market.
Markete. Market market market.
Market market dertleri market. Ay çok güzel ya. Şimdi ben size... Ay tavuklara bak.
Tavuk.
Hüseyin Emin tavuklara bak.
Tavuk.
Bir sürü tavuk var.
Arkadaki su devrildi mi diye bakacağız. Dökülmüş mü? Ay orman çok güzel, mis gibi ya. Oh. Aa, şunlar ne ki ya acaba? Bak kırmızı meyveleri var. Ne acaba bunlar? Bunların ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız beni de bilgilendirin. Bir de kırmızı küçük meyvesi var. Ne acaba? Ormanın içine bak, çok güzel. Hadi gidelim.
Madonna'nın gözünde şiş, aman gözünde şiş.
Şimdi ileride bir köy daha var. O, o da ne? Adı neydi o köyün adı? Bu
Yemek böyle
Kalfa.
neydi ya?
oturuyor.
Kalfalar.
Kalfa kalfa.
Aa,
Kalfa. Kalfalar neredeydi? Kalfalar Antalya'daydı herhalde. Aklıma o köy geldi.
Ayşe doğru bak.
O da çok güzel.
Kolay. Kolay.
Doğa mis gibi tertemiz hava, köyde yaşıyorlar.
Kolay.
O köye, köye gelince de çekerim.
Ya.